Evet, değerli basın emekçileri ve değerli halkımız, e, bu ülkenin orman varlığını gayri edinenler olarak bugün de Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı önündeyiz. Aslında bu ülkenin orman varlığını gayri edinmesi gereken en doğru, en üst adresteyiz. E, ama maalesef ki durum çok uzun zamandır sizin de e, çevrenizde ve ormanlarımıza gördüğünüz gibi bu şekilde değildir. E, bu ülkenin eğer doktorları, bağlı oldukları Tabipler Birliği bu ülkedeki e, insanlarla ilgili bir risk vardır diyorsa e, Bakan Çavuşkelle buna kulak vermek zorundadır. E, bu ülkedeki e, ormanlar ve ağaçlar risk altındadır diyorsa orman mühendisleri, Orman Mühendisleri Odası ve orman mühendislerinin olduğu sivil toplum örgütleri, Bakan Çavuşkelle bu sesi duymak zorundadır. Bu seslere, bu uzmanlara, bu bilime kulak vermek zorundadır. Kendisi sivil toplumun içinden gelen birisidir. Ee, ilk geldiği zamandan itibaren e, biz de belki ulaşabiliriz, belki derdimizi anlatabiliriz. Yaptığımız çalışmaları e, bu uzmanların bilimsel verilerini onunla paylaşabiliriz diye düşündük. Ama böyle olmadı. Göreve geldiği altı aydan beridir sivil toplum örgütlerimizin hiçbir görüşme talebine olumlu yanıt vermedi. Çam kese böceği ile ilgili ülke yangın yeri bu konuyla ilgili hiçbir resmi açıklama yapmadı. Bununla birlikte sadece muhalefetin sorduğu sorulara mecliste sivil toplum örgütlerimizi hedef göstererek suçlayacak gerçek dışı açıklamaların dışında hiçbir şey söylemedi. İki ay önce Orman Dairesi Müdürlüğü'nün biz açıklamamızı hazırladık, çalışmalarımızı paylaşacağız dediği hiçbir paylaşımı yapmadı. İki ay boyunca bu açıklamayı da bekletti. Hiçbir sorumluluğu yerine getirmedi ve hiçbir toplantı ön görüşme yapmadan aylar öncesinde sadece bir yazı ile bütün çam kese böceğinin sorumluluğunu, çam ağaçlarını korumayı belediyelere bir basit yazı ile devretti. Biz o yüzden bugün orman varlığımızı gayri edinenler olarak buradayız ve Tarım Bakanı buraya gelene kadar da buradan ayrılmayacağız. Bugün bu mücadelemize bir cevap vermek zorundadır.
Efendim, Sayın Bakan neden sizin sesinizi duymak istemiyor peki?
Arkadaşlar da e, açıklamalarını yapsınlar. Ondan sonra e, devam edelim.
Peki efendim. Özür dilerim. Peki.
Ee, Değerli basın mensupları, değerli halkımız, Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği olarak biz de Çevre Platformu'nun asli üyelerinden biri olarak bu mücadeleye tüm gücümüzle destek veriyoruz. Bu mücadeleyi arkadaşlarımızla, paydaşlarımızla birlikte yürütüyoruz. Kıbrıs Türk Tabipler Birliği, e, ekolojinin, doğal hayatın, insan sağlığının ve diğer e, ormanda yaşayan tüm canlıların ve evcil hayvanların sağlığından birinci derecede kendimizi sorumlu hissederek bu mücadelenin içinde yer alıyoruz. Gerçekten geçtiğimiz dönemde, çeşitli dönemlerde e, zamanın koşullarına göre e, çam köse böceğinin e, ağaçlara, ormanlara ve insanlara zarar vermemesi için gerekli e, çalışmalar, mücadeleler, e, ilaçlamalar yapıldı. Son yıllarda, son üç yıl içerisinde buna e, çok da mantıklı gerekçe ortaya koymadan son verilmesi, orman sağlığımızı dün gördüğünüz arkadaşlar Lefke'de e, eylem yaptılar, yaptık platform olarak ve ormanların ne hale geldiğini görün. E, Karpaz'dan Yeşilırmak'a kadar, Kantara'ya kadar bütün e, ormanlarımıza bu böcek musallat olmuştur. Ve her gün gerek kendimiz hekimler olarak birebir, gerekse diğer bölgelerdeki arkadaşlarımızdan e, kendi iletişim gruplarımızda mutlaka bu böceğe maruz kalmış ve alerjik reaksiyonlarla acil servislere başvuran hastalarımız, çocuklarımız, erişkinlerimiz var. Veteriner arkadaşlarımızdan da evcil hayvanlara da bunun bulaştığına dair her gün e, duyumlar alıyoruz. E, dolayısıyla biz de hem insan sağlığı, hem çevre sağlığı, hem de diğer canlıların sağlığı açısından bu mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz. Teşekkür ederim.
Evet, bu konuda her şey konuşuldu tahmin ediyorum. Ben yetkililere şunu sormak istiyorum. Havadan biyolojik mücadele ağaçlandırma maliyetinin yirmi üçte biridir. Bu durumda iki yol vardır. Ya yaptığınız ağaçlandırmaları çam kese böceğinden, böceğine karşı koruyacaksınız veya çam kese böceğine terk edip havaya atacaksınız harcadığınız paraları. Ben bunu söylemek isterim. Teşekkür ederim.
Evet. Ee, orman mühendisleri olarak e, mücadelenin, havadan mücadelenin yapılması için gayret gösterdik. Ancak bütçeye para konmadığı için şimdiye kadar üç yıl oldu, e, ilaçlama, havadan ilaçlama yapılamadı. Yapılamadığı için her sene artarak çoğaldı. Evlerimize kadar, Bulunan çam ağaçlarına e, bir bakıyorsunuz ki çam kese böcekleriyle dolu. Yani e, herkes bunu görüyor ama Tarım Bakanı bunu görmüyorsa veya yetkililer bunu görmüyorsa e, çok ayıp ediyorlar. E, bundan sonra e, herhangi bir e, bütçe hazırlanarak bu sene en azından e, ilaçlama yapılması şarttır. Aksi takdirde gittikçe zayıflayan bir ormanla karşı karşıyayız. Teşekkür ederim.
Evet değerli dostlar, açıklamamızı okuyalım. Sonrasında da Sayın Bakan'a küçük bir hediyemiz olacak. Sorun çam kese böceği değil, sizsiniz. Her geçen yıl orman alanlarımızı kaybettiğimiz, topraklarımızın peşkeş çekildiği, yeşil bir adanın giderek beton bir adaya dönüştüğü ülkemizde mevcut orman varlığımızı korumanın gerekliliği tartışılmazdır. Ne var ki orman varlığımızın büyük bir kısmını oluşturan yirmi beş bin hektarlık doğal çam ağaçlarımız göz göre göre yok olmaya terk edilmiş durumdadır. Hal böyleyken tıpkı geçen yıl olduğu gibi bu yılda Tarım Bakanlığı ve Orman Dairesi uyarılarımızı hiçe saymış. Sözde uyguladıkları projelerle çam kese böceği sorununu çözeceklerini taahhüt ettikleri halde neredeyse hiçbir şey yapmamıştır. Hatta ortalık yangın yeriyken Tarım Bakanı adeta suspuş, ol, suspus olmuş, bu konuda mecliste sorulan birkaç soruya ilaç arılara zararlı, o yüzden ilaçlamadık gibi yalan yanlış birkaç cümle ile cevap vermek dışında kayda değer resmi bir açıklama bile yapmamıştır. Ne yazık ki Sayın Bakan başta kendi müdürü olmak üzere peşine takıldığı birkaç akademisyen tarafından kandırılmıştır. Dahası sivil toplumdan gelen bir bakan olarak Sayın Bakan Hüseyin Çavuşkelle defalarca randevu talep etmemize, saatlerce kapısında beklememize ve her türlü girişimimize rağmen bizimle görüşmekten kaçınmış, adeta kaçmıştır. Kaçmakta haklıdır. Çünkü ortaya koyduğumuz bilimsel veriler ve yaptığımız öngörülerin doğru çıkması karşısında söyleyecek sözü yoktur. Geçtiğimiz yıl türlü gerekçeler ortaya sunularak gerekli çalışmaların yapıldığını, bu yıl için tedbirlerin alınacağını ve gerekli görülmesi halinde havadan biyolojik ilaçlama yapılacağı açıklanmıştı. Ancak tüm uyarı ve ikazlarımıza rağmen seksen milyarlık iki bin yirmi dört bütçesi içinde çam kese böceği mücadelesi için bir T L dahi ayrılmadı.
Şimdi ise kabahati iklim değişikliğine atarak kendi sorumluluklarını ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Oysa zarar eşiğini aşan bölgelerde havadan biyolojik ilaçlama için gerekli kaynağın bütçeye koyması konusunda defalarca uyarılar yapmıştık. Bilindiği üzere K K T C Orman Dairesi üç farklı hükümet dönemi ve üç farklı daire müdürü olmasına rağmen beş yıl üst üste kesintisiz bir şekilde iki bin on altı iki bin yirmi yılları arasında çam kese tırtıllarına karşı havadan başarılı bir şekilde biyolojik mücadele yürütmüştür. Havadan ilaçlama yapılan alanlarda Orman Dairesi'nin ölçümleri sonucunda ise yüzde yüze yakın bir başarı elde edilmiştir. Ortada böyle bir başarı hikayesi varken yapılması gereken destekleyici yöntemlerle birlikte bu mücadelenin sürdürülmesiydi. Ancak iki bin yirmi yılında aynı hükümet ve aynı bakan döneminde mücadele programı birdenbire ve yerine hiçbir şey konmadan kesildi. Hiçbir şey yapılmadan geçen üç yılın ardından iki bin yirmi üçte çam kese böceği sorunu hortladı. İstila haline dönüşen salgına karşı sadece kuş yuvaları asmak gibi destekleyici yöntem olabilecek uygulamalar yapıldı. Bunun sonucunda iki bin yirmi dörtte bu sorun katlanarak devam etti. Yapılması gereken bellidir. Defalarca anlattık, bir kez daha anlatalım. Programlı bir şekilde havadan biyolojik mücadeleyi de dışlamadan kesintiye uğratılmış entegre mücadele programı yeniden devreye konmalıdır. Böyle bir salgın durumunda havadan biyolojik ilaçlama olmadan sadece kuş yuvası asmak, avcı böcek yetiştirmek ve iklim değişikliği var demekle sorun çözülemez. Her şeyden önce bu sorunu kabul etmek, bu yönde gerçekçi bir irade sergilemek gerekir. Ama bakanlık bunu yapmak yerine üç maymunu oynamaya ısrarla ve inatla devam etmektedir. Bu şekilde iki bin yirmi üç kayıplarla geçti. Artı veren iki bin bütçemize olmasına rağmen para ayrılmadı. iki bin yirmi dört yine kayıplarla kaybediliyor. Bu anlayışla, bu zihniyetle iki bin yirmi beşte farklı olmayacaktır. Yüzlerce ağaç kurudu, binlerce ağaç zarar gördü, orman ekosistemi ise darmadağın oldu. Böcekler insanların evlerine kadar ulaştı. Çok sayıda evcil hayvan, çocuk ve insanlarda alerjik reaksiyonlar yaşandı. Geldiğimiz noktada tablo ortadadır. Bunun sorumlusu ise çam kese böcekleri değil, bizatihi Tarım Bakanı ve onun orman müdürüdür.
Sözde sivil toplumdan gelen bir bakan olarak göreve geldiği günden itibaren altı ay boyunca bizi yok sayan ve iş işten geçtikten sonra göstermelik olarak bir evvelki gün bizi görüşmek, bizimle görüşmek isteyen orman düşmanı Tarım Bakanı, işte geldik, buradayız. Üstelik size ormanlarımızdan topladığımız bir de hediye getirdik. Ormanlara sahip çıkmayan, kaderine terk eden ve günden güne yok olmasına seyirci kalan bu anlayışı şiddetle kınıyoruz. Ormanlardaki çam kese böceklerini umursamadınız. Belki bu hediyemizden sonra umursarsınız. Şimdi bu hediyeyi Sayın Bakan'a takdim etmek isterim.
Efendim takdim etmeden önce bir şey soracağım.
Evet.
Şimdi Sayın Bakan bizle görüşmüyor dediniz. Siz çok mu tehlikelisiniz efendim, sizle görüşmek istemiyorum?
Sayın Bakan'ın duymak istemediği şeyleri söyleyeceğimiz için Sayın Bakan'ın ısrarla ortaya koyduğu yalanların aslında desteklenecek hiçbir argüman olmadığı için, söyleyecek sözü olmadığı için ve bugün geldiğimiz noktada da aslında Tarım Bakanı'nın buraya yazdığımız gibi orman düşmanı olduğu için bizimle görüşmek istemiyor. Yoksa aslında görüşmeden kaçacak sözde sivil toplumdan gelen bir bakan. Yıllar önce kendisi bu pozisyondaydı. Kendisi bakanların kapısına gelip kendisi bakanlarla görüşmek isterdi. Ama demek ki koltuğa geçince işler daha farklı işliyor.
Efendim hediye dostlara verilir, düşmanlara verilmez. Böyle de bu herhalde çok enteresan bir hediye diye düşünüyorum.
Ee, Sayın Bakan açınca sürprizimizi görecek ama tabii biz tavsiye ediyoruz dikkatle açmasını.
Öyle mi? Peki efendim, teşekkür ederim.
Evet, bunu, bunu verelim biz kapıya koyalım. Evet. Bir dakika bizi bekleyin. Şey, ha. Basın, basın çekmek istiyor arkadaşlar. Basın çekmek. Arkadaşlar biraz çekilin lütfen.
Ön tarafı açalım lütfen.
Sayın Bakan ormanları temizleyemedi. Birkaç tane sembolik.
Kadir elini indirir misin?
Belki bunları temizler. Hediyeyi de yanına bırakalım.
Eller.
Polis arkadaşlar biraz geri durun da tehlikelidir ha.
Alerji.
Size de zarar vermesin.
Birazcık açılalım. Size bir zarar gelmesin arkadaşlar.
Rüzgarla da uçar arkadaşlar.
Oo, bu daha güzel.
Evet, ormanları temizleyemedik. Sayın Bakan belki kendi kapısının önünü temizler en azından. Teşekkür ederiz arkadaşlar.